Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarımızı yavaştan kaldırıyoruz ve selamlar, sevgiler diyerek yayınımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu konu bu hafta birçok soru geldi. EREĞLİ neden geri geliyor? İşte sebebi nedir? H R C fiyatları o bu derken Ereğli'nin fiyatı da halihazırda geri gelmiş bulundu. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz önceki dönemlerde, yani bundan yaklaşık olarak bir yıl önce sizlere paranın maliyeti diye bir video çekmiştim. Paranın maliyeti mi olur, paranın zaman değeri ne gibi konuları işlemiştim. İsterseniz gelin o videoya bir göz atalım. Şimdi o videoyu nasıl buluyoruz? Paranın maliyeti borsa hisse analiz diye Google butonuna yazdığınızda, şey YouTube butonuna yazdığınızda video çıkar. Veya şu bölüme, şu arama bölümüne buraya gelirseniz şuradan geliyorsunuz. Şurada e, şöyle şöyle açarsınız.
üç beş.
Bu bölüme yazarsınız. Enter'larsınız. Daha sonrasında paranın maliyeti, şu borsada paranın zaman maliyeti, paranın maliyeti mi olur ya diye bir video çektim. O videoyu mutlaka izlemenizi istiyorum. Özellikle bu dönemlerde çok işinize yarayacaktır bu video. Bu videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Videoyu ben e, yazarak, arama butonuna yazarak YouTube'da bu videoya ulaşabilirsiniz. Bu videoyu mutlaka izleyin ki bu konunun içeriğini daha iyi anlayabileceksiniz o zaman. Şimdi isterseniz ben paranın maliyetini nasıl hesaplıyorum bir de onu anlatayım sizlere. Şimdi öncelikle benim paranın maliyetini hesapladığım o videoda e, geniş bir şekilde anlatmıştım. Bu videoda kısa bir şekilde üstünden geçeceğim. Faiz oranları artı enflasyon. Yani faiz oranları bu sene yüzde on dörtlerde, bizim yıllık e, tüfe enflasyonumuz da yüzde yetmiş üç nokta ellilerde. Yani yüzde yetmiş üç, yani yetmiş üç nokta beş artı olarak on dört bölü iki yapıyoruz. seksen yedi nokta beş çıktı. Bölü iki yaptığımızda bizim paramızın maliyeti, yani bir sene içinde yüzde kırk üç, yüzde kırk dört, hatta yüzde kırk dört kazanmamız gerekiyor ki daha sonrasında o yüzde kırk dördü kazandıktan sonra biz karlılık, yani enflasyonun üzerinde bir getiri elde etmiş oluyoruz. Veya enflasyonun üzerinde demeyeyim, paranın maliyetinin üzerinde bir getiri elde etmiş oluyoruz. Ee, hem borsa tarafında veya ne iş yapıyorsanız yapın, paranın maliyetinin üstüne bir getiri elde etmek için bunu kullanıyoruz. Şimdi bunu borsaya uyarlamamız gerekirse çeyreklik bazda, yani bir şirketin çeyreklik bazda ne kar etmesi gerekiyor? Bölü dört yapıyoruz.
yüzde on nokta doksan üç çıkıyor. Biz bunu yüzde on bir olarak yuvarlama yapalım. yüzde on bir. Yani bir şirket yüzde on bir kazanması gerekiyor ki çeyreklik bazda yüzde on birin üzerinde, yani öz sermaye karlılığı yüzde on birin üzerinde olması gerekiyor ki o şirketin paranın maliyetinin üzerinde bir getiri elde etmesi için. Şimdi konuyu Ereğli'ye, daha sonrasında e, tarihi zirvelerine giden Sasa'ya, e, Hektaş'a, Alarko'ya veya e, Aksen'e bağlayacağım veya Ege Endüstri'ye bağlayacağım bu konuyu. Şimdi arkadaşlar biz ne dedik? Bir işletmenin ilk çeyrekte, yani çeyreklik bazda yüzde on birin üstünde bir öz sermaye karlılığına ulaşması gerekiyor demiştik. Şimdi Ereğli tarafını açtım. Ereğli tarafında öz sermayesi seksen milyar dokuz yüz seksen beş milyon, hatta biz buna seksen bir milyar T L diyelim. Karlılık neymiş? beş milyar altı yüz yirmi altı milyon civarı bir karlılık var. Yani bakıldığında öz sermaye karlılığı yüzde on birler yakalanamamış. Yani Ereğli yüzde on birleri yakalaması için bu dönemde sekiz milyar sekiz, sekiz milyar dokuz milyar arası bir karlılık etmesi gerekiyormuş ki o yüzde on birler yakalansın. Yani sekiz dokuz milyar T L arası bir karlılık etmesi gerekiyormuş ki o paranın maliyetinin üzerine çıkabilsin Ereğli ve çeyreklik dönemde Ereğli bu paranın maliyetinin üzerine çıkamamış olduğunu görüyoruz. Bu bir şekilde bağlanır borsalarda. Yani H R C fiyatları düşüyor derler. Ee, bir şeyler bir şeyler bulurlar, bir şeyler söylerler ve fiyatlara etki eder ki nitekim Ereğli'ye etki etti ki etmeye de devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde de büyük bir ihtimalle etki edecektir diye düşünüyorum. Şu an Ereğli'nin fiyatlamalarına baktığımızda aşağıya doğru devam ediyor. Tabi burada artık e, yani paranın maliyeti dediğimiz döngü bir yerden sonra artık kırılır. E, paranın maliyetinin altında kalsa bile fiyatlamalar çok ucuz kaldığı için çeşitli hareketler gösterebilir. Şimdi gelelim isterseniz diğer şirketlere. Yani bu şirketler neden gidiyor? E, Hektaş tarafına baktığımızda şöyle bir grafiğe bakalım. Yine tarihi zirvelerde olmasa bile ciddi bir hareketlilik gelmiş. İsterseniz gelin öz kaynak karlılığına bakalım. Öz sermayesi bir milyar altı yüz on üç milyon T L'ymiş. E, net karına baktığımızda iki yüz on bir milyon T L, yani yüzde on birlerin üzerinde bir öz kaynak, öz sermaye karlılığı e, Hektaş tarafında yakalanmış olduğu gözüküyor arkadaşlar. Bunu kenara alalım. Yine Aksen tarafında açtığımızda öz sermayesi on bir milyar T L'lerde hemen hemen. Net karlılığı bir milyar yüz yetmiş beş milyon T L olduğu gözüküyor. İlk çeyrek net karlılığı. Burada da yüzde onun üstünde bir öz sermaye karlılığı yakalanmış. Şimdi arkadaşlar bana sürekli soruyordu neden Serkan hocam e, öz sermaye karlılığı, yani neden yüzde on öz sermaye şartı arıyorsun bu dönemde diye videolarda çok çok soruyorlardı. Canlı yayınlarda özellikle. İşte bu yüzden eğer bir şirket paranın maliyetinin üzerine çıkamıyorsa o şirket realist olarak bir para kazanmıyordur arkadaşlar. Yani realist olarak para kazanmıyor anlamına geliyor. Ama burada e, tabii ki bu dönem karlılıklar düşük kalmış olabilir. Şirkette ikinci çeyreklerde daha farklı karlılık gelebilir. E, tekrar ve tekrar yeniden değerlemeleri yapmamış olabilir şirketler. Yeniden değerlemeleri belki yıl sonunda yapacaklar. Yeniden değerlemeleri yapınca öz sermaye karlılıklarında yine ciddi değişimler olabilir. Bu net belirleyici bir kavram değildir ama genelde olan ve hareket tarzı bu yöndedir. İsterseniz yine e, şey tarafına da bakalım. Alarko tarafına da bakalım. Alarko tarafında da öz sermaye e, dört milyar altı yüz altmış milyon, e, net karlılık bir milyar otuz bir milyonlarda. Burada da e, ciddi bir öz sermaye karlılığı yakalamış Alarko tarafında. Yine Ege Endüstri tarafına baktığımızda e, bir milyar seksen altı milyon T L öz sermaye, iki yüz yirmi bir milyon e, net karlılık olarak gözlemleniyor. Yani burada da yüzde onların üzerinde bir öz sermaye karlılığı olduğu gözüküyor ilk çeyreklik dönemlerde. Tabii bu ikinci çeyrekliklerde farklı olur, değişkenlik gösterebilir. Ee, birçok şirket bence paranın maliyetinin özellikle altında kalan karlılıklarda e, bakarsanız Borsa İstanbul tarafına o şirketlerde pek fazla hareketlilik e, olmayacaktır veya olsa bile e, çok ciddi spekülasyonlar oluyor şeklinde düşünülebilir. Tabii burada şeyleri e, bir kenara bırakmamız gerekiyor. Yine defter değerinin altında olan mesela Borusan gibi bir e, şirket. Burada baktığımızda e, öz sermayesi yedi milyar e, dört yüz yirmi iki milyon gibi bir öz sermayesi var. Burada bakıldığında net kar yüz milyon gibi bir net kar var. yüz sekiz milyon gibi bir net kar var. Bakıldığında öz sermayesinin, öz sermaye karlılığının e, yani yanından bile geçmiyor. Yıllık yüzde on öz sermaye karlılığı gibi bir öz sermaye karlılığı olacak şeklinde düşünmek lazım. E, çok düşük. E, paranın maliyetinin altında kalıyor Serkan Hocam. Bu hisse yükselmez diye düşünmemek lazım. Neden? Burada zaten defter değerinin altında olan bir fiyatlama var. Yani defter değeri elli iki lira otuz altı kuruşlarda bir defter değeri var. Bunun zaten e, hani çok çok öz sermaye karlılığını yakaladığı zaman zaten defter değerinin üstünde fiyatlamalar gelmesi lazım. Eğer o öz sermaye karlılığı yakalandığı zaman. O yüzden e, defter değerinin altında olan şirketler için değil bu e, rasyo. Bu ne için geçerli? Defter değerinin üstünde işlem gören ve aktif şekilde Büyümeye girmiş şirketlerdeki yavaşlama mı olacak o şirketlerde yoksa e, hızlanarak büyüme devam edecek mi şeklinde e, bir gösterge olarak kullanılabilir paranın maliyeti. Arkadaşlar inşallah güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu paranın maliyetini şirketlerle harman edip e, olayı çözümlemenize yarayacak güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ama mutlaka ve mutlaka yayının başında anlattığım o paranın maliyeti videosunu mutlaka izleyin. O videoda e, gerçekten çok değerli bilgiler var. kırk beş dakikalık bir video, biraz uzun bir video ama o videoda e, geçmişte Sabancı Holding'i de Garanti Bankası'nda incelemiştik. Orada yapılacak pay geri alımlarını da önceden anlatmıştık. O videoyu da e, izlerseniz sevinirim. Borsalar hakkında genel bilgiye sahip olursunuz. E, hem Ereğli'deki kısmi bu düşüşü anlatmaya çalıştık. Bununla birlikte e, diğer o yükselen tarihi zirvelerine giden veya çok çok iyi fiyatlamalar yapan şirketlerde de neden çok iyi fiyatlamalar olduğunu anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, Serkan Yalkın, Borsa Hisse Analiz. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.